Arkadaşlar merhaba. Kolye ile ilgili bana çok sorular geliyor. Bunlarla ilgili çok kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Kolyeler dört adet farklı kolyemiz var. Bunlardan bir tanesi genel kolye. Bu genel kolye direkt olarak sizin auranızı ve hayatınızdaki negatif enerjileri üstünüzden atmaya yarayan çok farklı, direkt olarak yıldızlarla ilişkili ve timus beziyle ilgili olan bir kolye. İkinci kolye bu psikolojik normalizasyon dediğimiz kolye. Bu da geçmiş karmalardan, aile diziminden, atalardan gelen borçlar, işte negatif enerjilerin, hastalıkların vücuttan atılmasıyla ilgili olan bir kolye. Bu da yine e, timus beziyle bağlantılı bir kolye. Üçüncü kolyemiz bu e, ilişkilerle ilgili. Yani evlenemeyen veya boşanmış veya e, kocasıyla karısıyla ilişkileri tamamen bozulmuş kişilerdeki tekrar toparlanması ve aşk hayatının tekrar ruh eşinin ortaya çıkmasını sağlayan bir kolye. Bu dördüncü kolye ise iş, para, aşkla ilgili bir kolye. İş, para, aşk beraber olan bir kolye. Bu kolyelerin tamamı farklı farklı ama genel kolyede çoğunlukla biz genel kolye veriyoruz. Bu genel kolyede bilinçaltınızın istediğine göre hareket ediyor. Bilinçaltı ilk önce neye ihtiyacı varsa onunla hareket ediliyor. Ama tabii ki kişiye özel olduğu için bunların bazıları suya koyuluyor, bazıları üstünüze takılıyor, bazılarını çantanızda taşıyorsunuz. Farklı farklı benimle beraber otuz veya kırk dakikalık bir seansla sizin analiziniz ortaya çıkıyor ve bu analizle beraber size özel kolye hazırlanıp özel sayılar, size karşı özel sayılar hazırlanıp gönderiliyor. İnşallah anlaşılmıştır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.